Ne oldu lan? Gece uyuyamadın mı yoksa?
Ha?
Sana diyorum, sana.
Uyku oluyor ben bende. Problem bazen şey oluyor. Bir gelgit oluyor da. Mesela sabah ezanını duymadan uyuyamıyorum. Var mı çaresi?
Gece uyuyamıyorsan dermanı bende diyorum.
Bu ne abi?
Baş ağrısına, diş ağrısına, kış ağrısına, yaz ağrısına iyi gelir.
Ne diyorsun be abi?
Terlemeye, halsizliğe, densizliğe, sevgisizliğe, saygısızlığa, uykusuzluğu anında bitirir.
Çok güzel abi, çok güzel, çok güzel. O zaman bundan edinelim abi biz hemen. Hemen edinelim. Nasıl kullanıyoruz baba bunu?
Kapağını açmak suretiyle.
Öyle mi? Ha, güzel. Yani onu demek istemedim. Mesela kahvede mi kullanacağız, gazozda mı kullanacağız, yemeklere kaç hektar konulacak o ama.
Bir bardak suya beş damla yeter.
Vay be. Allah razı olsun, bu yetti zaten, sağ ol. Çok sağ ol.
Büyük konuşma. Büyük düşün.
Bu ne abi?
Fanfinfon için bir bardağa beş damla koyuyorsun. Sabaha kadar mokoko. Rengi yok, kokusu yok. Ayrıyetten unisex.
Bütün seks ne demek abi yani?
Unisex. Kadın erkek herkes kullanıyor.
Öyle mi? Ha bu mu fofo kofu kiki kaka kiki kuki. Vay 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 vay.
Yazayım mı üzerlerine karıştırmayasın?
Ayıp ediyorsun abi, iki şişeyi mi karıştıracağım? Biri uyku, biri fon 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 fin fin king kong.
Heh, yeşil olan uyku, kırmızı olan fanfinfon.
Yeşil olan uyku, kırmızı olan fan fin fon işte. Tamam, ben de onu söyledim. Bak, siftahı yapar yapmaz paranı yolluyorum. Allah'a emanet. Hadi.
Allah gene düdüklü tencere değildir ha.
Aa, hayatım evde zaten bir tane düdüklü tencere var. İkinci düdüğe ne gerek var ya? Ya.
İyi ki hatırlattın.
Ya üzerinde Arapça bir şeyler yazıyor.
Ee, o kadar uğraştık, Yemen'den geliyor alet.
Aa, kahve makinesi.
Eh, düdüklü tencereden iyidir.
Belki bunun da düdüğü vardır baban aldığına göre.
Yok yok anneciğim, bu gayet makul bir şey. Türk kahvesi de yapıyor galiba.
Ayol makinenin yaptığı kahvenin Türklüğü mü kalırmış?
Ben şimdi size bir tane kahve yapacağım. Aklınızı kaybedeceksiniz, aklınızı bak görün.
Pek de iddialısın damat. Sen öyle kaybediyorsun galiba.
Göreceğiz bakalım. Ver ver ben yapayım hadi bismillah.
Aa hayatım ben yaparım.
Lütfen bir tanem bir dakika ya. Yani rica ediyorum yani kendim yapmak istiyorum. İlk ben yapayım diyorum ya lütfen yani şevkimi kırma lan.
Tamam canım.
Şunu alsana oradan. Garanti belgesi vardı, ne oldu?
Hayret, babam resmen kahve yapıyor.
Makine yaptıktan sonra benim babam da yapar ayol.
Ben açarım.
Hah, İkinci macera başlıyor.
<clears throat> Bir şey söyleyeceğim ama kesinlikle dalga geçmek yok.
Uçakta biriyle tanıştın.
Aymiş, nereden bildin?
Az evvel televizyonda seyrettim. Ulaştırma Bakanı açıklama yaptı.
Hay Allah anne. Gülün gülün, çok komik.
Ulan koca karınınki biraz köpüklü olsun be. Ha. Güzel. Ha. Ee, bunlardan hangisi uyutucu, hangisi azdırıcıydı? Derman Hoca ben...
Yeşil olan uyutur, kırmızı olan fanfifon. Yeşil uyutur, kırmızı fantintop. Yeşil uyutur, kırmızı fafiforen. Yeşil uyutur, kırmızı
Çok sağ ol, çok sağ ol. Şimdi... Koca karı sen bir uyu. Biraz daha fazla koyalım ki hiç kalkmayasın. Bir, iki, üç, dört, beş, altı yeter. Hayatım ben geliyorum. Bir, iki, üç. Şimdi bunu böyle yapayım. Hah. Bunu oradan oraya, oradan ona vermem lazım. Aman, aman aslan dikkat et. Aman yavrum.
O bana baktı, ben ona baktım. Sonra beni yanına çağırdı. Şık, şık, şık.
Sen de gurursuz gibi gittin mi adamın ayağına?
Anneciğim ne yapabilirim? Hostesim ben, görev aşkı, mecburum. İşim bu benim. Ekmek var.
Ee, sonra ne oldu anlatsan boş ver.
Sonra yanına gittim. İngilizce olarak tabii, burada Türkçe geçiyorum, kafanız karışmasın. Sonra dedim ki ne istersiniz? Bana dedi ki öpücük istiyorum.
Ne romantik.
Ne romantiği be? Sapıtmış herif.
Değil. Şimdi bunun Tarık diye bir arkadaşı varmış. Buna bazı Türkçe kelimeleri yalan yanlış öğretiyormuş. Ondan yani şaka olsun diye anneciğim.
Ay ne komik şakaymış. <laughs>
Aa, anneciğim komik tabii. Düşünsene çocuk çayı öpücük zannediyor. Ay düşünsenize Türkiye'de bir kahvehaneye gittiğini.
Ay <laughs> Allah korusun, öpe öpe öldürürler adamı. <laughs>
Ee sonra ne oldu peki?
Onlar erdiler muradına, biz çıkalım kiremitlere yavrum. Ne kadar dinleyicisiniz ya. Hadi hadi. Yarın okula gideceksiniz. Geç yatmayın. Kalk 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 kalk. Hadi hadi. Kahve yemenden gelir derler sevgili kayınvalideciğim, buyurun.
Hangisi benim?
Vallahi ben köpüklü diye tahmin ediyordum ama.
İyi tahmin etmişsin.
Hayatım bu da senin. Buyur.
Çok teşekkür ederim.
Enişte, bize yok mu?
Bir de kim? Sen misin? Sana derken ne demek yani anlamadım.
Enişte ben bir insanın farkında değil misin ya? Neden bu ayrımcılık?
Ay, tamam tamam Juju'cum sen bunu al, ben kendimi yaparım.
Hayatım ne yapıyorsun sen ya? Sana gelmiş bir kısmet bu. Yani kısmeti düşünürsek eğer, fal baktırdığın zaman kısmet karışabilir yani. Belki kapatırsın o anlamda. Ben sana hemen bir tane daha yaparım yani.
Ah enişteciğim, zahmet olmasın.
Zahmet ne demek? Ben yapmıyorum ki, Yemen'den gelen kahve makinesi yapıyor.
Anneciğim sana torpilli yapmış, bol köpüklü.
Gözün kaldı galiba. Al, al sen iç, al. Al.
Ay, yok canım, yani hoşuma gitti, sana kıyak çekmiş.
Aman zaten kahvesini çok koymuş zangoç. Al iç, al.
Eh iyi madem.
Al.
Tamam ver.
Haydi de bayılıyor Türk kahvesine.
Hayda kim o?
Anneciğim anlatıyorum ya sabahtan beri. Hani uçakta tanıştığım Norveçli arkadaş.
Ha şu çaya öpücük diyen salak. Bana bak kız, kahveye ne diyor? Ver bir alt dudak. <laughs>
Oo çok güzel yapmış anne. Vallahi Aslan bu işi iyi biliyor.
Yok be, aslanın bildiğinden değil. Belli ki makine iyi çıkmış. Söylendim ama kahve iyi geldi vallahi.
Hmm, harikaymış. Hmm.
Ah ne güzel içtiniz, canım çekti ya.
Afiyet bal şeker olsun altın kızlarıma. Beğendiniz inşallah kahveleri.
Ay Aslancığım süper olmuş, çok sağ ol.
Ne demek efendim, ne demek? Buyurun baldızım.
Yani makine güzel yapmış desek daha doğru.
O da olur sevgili kayınvalideciğim. Önemli olan takdir yani. Sağ olun.
Hmm, harika olmuş enişteciğim, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Oh, vallahi yorucu makine de olsa. Ya birer tane daha içer misiniz diyeceğim ama yani şimdi akşam akşam çarpıntı yapmasın yani.
Yok yok, ben almayayım. Yani daha şimdiden böyle kalbim pırpır etmeye başladı.
Neren?
Kalbim.
Ha.
Yok ben de almayayım ya. Uyku tutmuyor sonra.
Ee, tabii erken yatmak lazım hayatım. Doğru söylüyorsun.
Ay çok doğru diyorsun. Ben şuraya şöyle bir uzanayım.
Yavrum kalkıp yatağına yatsana şimdi burada rahat edemeyeceksin bak. Bir yer bir yere biner sonra rahatsızlanırsın. Kalksana hayatım.
Ay, tamam o zaman hadi. Hadi millet ben yatıyorum.
Ay ablacığım saat daha erken ama.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Erken yatıp erken kalkmak lazım yani. İşte kadın zihinde oluyor diyorlar ya o bakımdan. Bana da bir hararet bastırdı inanır mısın valideciğim? Ben de kalkayım da erken Kanada'dan kuşlar geliyor. Gümrükte takılmışlar. Hadi Allah rahatlık versin.
Sana da.
Su kaldı orada şey yapmayın da.
Ay ne oldu bunlara böyle?
Ah, ah. Hey gidi günler hey.
Ne oldu anneciğim?
Anlat bakayım kız. Senin şu Haydi'nin abisi falan var mı?
Abisi mi?
Babası da olur. Bekarsa tabii.
Ne diyorsun anne ya?
Şu Engin Altan düz yatan kaç yaşındadır sence?
Aa, anne, anne, korkutuyorsun beni ya.
Bana anne deme. Yaşım belli oluyor. Ah. Ay. Ay burası çok mu sıcak ne?
Camı açabilirim istiyorsan ama o saçma sapan hareketler yapma, korkuyorum.
Müzik aç bana.
Ne müziği ya?
Hint müziği olsun. Şöyle kıvrak, kıvrak. Ay, ay Engin Altan mıydı neydi? Ay çok düz yatan bir çocuk. Ay.
İnsanın odası gibisi yok be kardeşim. Hakikaten yok ya.
Aslan gözlerini kapatır mısın? Giyineceğim.
Kapatıyorum bak, gözlerim kapalı zaten.
Ya hayatım şaka yapma, hadi kapat.
Peki kapatıyorum. Gördüğün gibi dört adımda yürüyorum. Sonra gözlerimi tekrar kapatıyorum, merak etme. Hakikaten bakmıyorum biliyorsun. Birazdan ne olacağını biliyor çünkü kocan. İnanır mısın bir yıldır şu yatak odasında gözüm açtığımı görmemişimdir yani. Ya maymun gözünü açtı, ben hala gözlerimi kaparım, vazifemi yaparım durum yani. <laughs> Bıktım ya. Açabilir miyim gözlerimi Mehmetciğim? Peki ses yokken daha güzel geliyor, daha nostaljik. Hayatım, inanır mısın insanın yatak odası gibi yok be kardeşim ya. Biz angut gibi her gün salonda oturuyoruz. Bak buranın kıymetini bilmiyoruz Mehveş. Yakınlaşamıyoruz yani. Samimi söylüyorum, olan var olmayan var yani. Şu yatak odasının kıymetini bilmiyoruz ya. Hakikaten bilmiyoruz. Bende de eksiklik var tabii her gün hayvan düşünmekten. Yani. Yavrum benim be. İnan bana kokun ta burnumun ta şurasına kadar geliyor duruyor. Sen beni anlamaya çalış. Ben böyle her gün salonda vakit geçiriyorum ya. Angut gibi duruyorum beş kadının arasında. Lütfen ya. Antifriz oldum iyice. Hakikaten zor durumdayım Mehveş. E bir ses ver artık kocana. Yattı mı kız? Mehveş uyudun mu kız? Gözünü seveyim uyuma. Lütfen uyuma. Hakikaten zor durumdayım Mehveş. Tövbe yarabbi. Ne oluyor lan? Hintliler mi geldi?
Anne.
Jülide. Bana bir şey oluyor. Buradan geliyor. Böyle çıkıyor. Burada duruyor.
Allah'ım ne oldu bu kadına böyle?
Jülide.
Ay efendim.
Ver coşkuyu. Ver coşkuyu. Ver.
Anneciğim ya hiç yakışıyor mu size ya? Lütfen aşağı in ne olur anne ya.
Ver coşkuyu.
Tamam tamam veriyorum.
Aman aman aman. Ah, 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 ah.
Ulan şişeleri karıştırdık iyi mi? Mehveş, Mehveş, Mehveş. Kızım ağzım yalama oldu Mehveş diye diye. Gözünü seveyim kalk ya. Bambık Prenses. Cinderella. Rapunzel. Ne kaldı be? Kızım kalk, bıyıkların çıktı görmüyor musun ya? Gözünü seveyim bak kıllanacağım burada iyice kalk. Mehveş. Hmm, bir tepki göster.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.